Yapımızda kolonları ve kirişleri tanımladıktan sonra birleşimleri de tanımlayabiliriz. Bunun için menüden çelik menüsünü açıp bir birleşim tipi seçiyoruz. Çelik menümüzde hesabı yapılan birleşimler ve hesabı yapılamayan konstriktif birleşimler bulunmaktadır. Örneğin hesabı yapılan bir korniyerli birleşim yapmak istersek köşebentli birleşim butonuna tıklıyoruz. Kolonumuzu ve daha sonra kirişimizi seçiyoruz. Gördüğümüz gibi birleşimimiz oluştu. Birleşimi düzenlemek için birleşime iki kere tıklayıp özellikler menüsünü açıyoruz. Buradan mesnete bağlı bulonlu veya kaynaklı seçeneğini işaretleyebiliriz. Örneğin kolona kaynaklamak istersem kaynak seçeneğini işaretliyorum ve program kendiliğinden birleşimi kaynaklıyor. Levhalar seçeneğinde korniyer için sol, sağ ve ikisi birden butonları bulunmaktadır. Sağ butonuna tıkladığım zaman korniyeri sadece sağ tarafa yerleştirecektir. Köşebent sekmesinde korniyerimizin kesitini belirleyebiliriz. Aynı zamanda levha geometrisini elle belirleyeceğimiz bir seçenek de bulunmaktadır. Üst kertme ve alt kertme sekmelerinde kirişimizin kertilme mesafesini ayarlıyoruz. Örneğin bir alt kertme yapmak istersek alt kertme seçeneğini aktif hale getiriyoruz ve böylece ekranda göründüğü gibi birleşimimiz alt taraftan kertilmiş oldu. Kiriş bulonları seçeneğinde bulonlarımızın tipini ve çapını belirleyebiliriz. Bulon özellikleri seçeneğine tıklıyoruz. Burada standart dairesel, büyük dairesel ve özel ölçülü dairesel delikleri seçebiliriz. Ya da delik şeklini de seçebileceğimiz butonlar bulunmaktadır. Bulon çapını M20 olarak ve bulon sınıfında 8.8 olarak seçip tamam butonuna tıklıyoruz. Ve gördüğümüz gibi yardımcı ekranda görüntü tekrar güncellendi. Yatay yerleşimde bir adet sıra bulunmaktadır. Bunu 2 olarak işaretlediğimizde 2 sıra bulon yerleştirecektir. Ve gene grup 1 sekmesinde örneğin 60 mm mesafede ve 3 tane bulon yerleştirmek istersek Gene yardımcı ekranımızda gördüğümüz gibi bulonlarımız yerleşecektir. Kaynaklar sekmesinde kaynak kalınlığını ve kaynak tipini seçebiliyoruz. Tasarım girdileri sekmesinde de levha malzemesini ve kaynak elektrot şeklini belirleyebiliyoruz. Bu birleşim tipimizi ayarladıktan sonra bunu sık kullanılanlar ve sık kullanılanlara ekle seçeneğiyle oluşturabiliriz. Örneğin kayma birleşimi 1 diye isimlendirirsem ben yaptım bu birleşimi ve tamam butonuna tıkladığımda gördüğümüz gibi perspektif ekranda da birleşim oluşacaktır. Aynı birleşimi şu kolon kirişe de yapmak istersem yine çelik seçeneğinden köşe bent birleşimini seçiyorum. Bir kolonumu ve kirişimi tıklıyorum. Bu birleşim biraz önce yaptığım birleşimin aynısı. Farklı bir birleşim yapmak istersem de yine aynı şekilde örneğin bir moment aktaran birleşim yapalım. Çelik butonundan bu sefer rijitleştirilmemiş alın levhalı 8 bulonlu birleşim seçeneğini işaretleyelim. Yine kolonumuzu ve kirişimizi seçiyoruz. Gördüğümüz gibi birleşimimiz default değerleriyle oluştu. Yine bu değerleri düzenlemek için menüden rijitleştiricileri kalınlıklarını, bulonların sayısını ve aralıklarını ve bulon özelliklerini, örneğin M20 bulon seçip tamam butonuna tıklayalım. Ve bulonlar arasındaki mesafeleri ayarlayabiliriz. V1 mesafesi 54 mm olarak default değerimiz girilmiş durumda. Yine berkitme levhalarını isteğe göre kaldırabiliriz. İlave levhalarda da gövde takviye levhasının kalınlığını belirleyebilir veya isteğe bağlı olarak kaldırabiliriz. Kesimler sekmesinde rijitleştiricilerimizin köşelerindeki kesim şekillerini belirliyoruz. Buradan örneğin birinci seçenekteki kesim şeklini seçtiğim zaman şurada gördüğüm gibi oval bir şekilde kesilmiş olacaktır. Kaynaklar sekmesinde de kaynak kalınlıklarımızı ve kaynak tiplerimizi belirliyoruz. Yine tasarım girdileri sekmesinde de yapının malzemesi ve kaynak elektrotunu seçebiliriz. Tamam butonuna tıkladığımız zaman birleşimimiz kendiliğinden oluşacaktır. Bu birleşimi favorilere eklemedik. Bu nedenle yeni oluşturduğumuz ve tekrar aynı şekilde 8 levhalı alın levhalı 8 bulonlu birleşim yine programda tanımlı olan şekliyle karşımıza gelecektir. Bunun için birleşimi favorilere, yani sık kullanılanlara ekleyip moment aktaran birleşim 1 diye isimlendirelim bunu. Tamam butonuna tıklayalım. Ve gene birleşimler diyaloğundan hızlı modda çiz seçeneği açık halde durursa biraz önce favorilere eklediğimiz birleşim kendiliğinden burada oluşacaktır. Örneğin bir kolon ayağı da girmek istersek gene çelik menüsünden kolon temel birleşimi seçeneğine tıklıyoruz ve kolon ayağı ve seçmek yani kolonumuzu tıklıyoruz. Gördüğümüz gibi birleşimimiz oluştu. Buradan nervürleri seçebiliriz. Levhalar ve grobetonu ayarlayabiliriz. Örneğin levha kalınlığımız 20 mm olursa menüdeki resimden de görüleceği gibi 20 mm'ye inecektir. Ana nervürler ise gene aynı şekilde örneğin nervür kalınlığımızı 12 mm olarak seçersek gördüğümüz gibi levhalarımız kalınlaşmış oldu. Buradan yüksekliği de değiştirebiliriz. Örneğin 150 mm yaparsak bu nervürümüzün yüksekliği gene 150 mm olacaktır. Tali nervürleri de aynı şekilde yapalım ve 150 mm'ye indirelim. Kesimler sekmesinde birleşimde girmiş olduğumuz levhaların kesim şekilleri belirlenecektir. Ankraj sekmesinde de ankrajlarımızın tiplerini belirleyebiliyoruz. Örneğin şu ankraj olsun. Gördüğümüz gibi ankrajlarımız gene yardımcı ekranımızda güncellendi. Kayma montaj sekmesinde kayma kaması tanımlayabiliyoruz. Örneğin bunun için bir dikdörtgen profil yükleyelim ve kayma kaması uzunluğunu girelim. Örneğin 100 mm olsun veya 200 mm olsun. Gördüğümüz gibi kayma kamasını seçtiğimiz kesitte ve 200 mm uzunluğunda girmiş olduk. Kaynaklar sekmesinde birleşimde kullanacağımız kaynakların tiplerini ve kalınlıklarını belirleyebiliriz. Sık kullanılara ekle diyerek temel ayağı, kolon ayağı yazıp tamama basıyoruz ve tamam butonunda gördüğümüz gibi 3 boyutlu ekranımızda da gördüğümüz gibi birleşimimiz tanımlanmış oldu. Diğer kolon temel birleşimlerinde aynı şekilde hızlı modda çiz komutu aktifken biraz önce tanımladığımız favorilere eklediğimiz birleşimin aynısı bu kolonda da oluşacaktır. Bütün kolonlarımıza tek tek seçerek bu birleşimi yerleştirebiliriz.